Saç tebeşiri deniyoruz. Çok heyecanlıyım. Ben bunu BİM'den buldum. Yoksa bu gratis'te Rossmann'da bulunur yani. Açıp geliyorum. Açtım. Hadi bakalım. Annemle deneyeceğiz. Ben araştırdım. Bu açık renklerde suyla çıkıyormuş. Benim de saçım kumral olduğu için çıkar herhalde. Ben mavi yapacağım. Çok heyecanlıyım. Tam nasıl açıldığını gördüm yani. Şuradan şu şekilde yapıyorsunuz. Buradan çıkıyor saç tebeşiri. Bu şekilde. Şimdi annemi çağırıp deneyeceğiz. İnşallah güzel olur. Arkadaşlar şimdi annem bana yapacak. Şu şekilde. Aç oradan. Kakülümü yapacağım. Çok heyecanlıyım. Kapat. İlerlet. Aa güzel. Bir tık daha boya. Bakayım. Tam rengi.
Biraz daha ince bir kısmı.
Aynen tam rengine bakmak istiyorum. Arkadaşlar ben yaptım. Çok güzel oldu. Oha. Çok iyi. Şimdi ben pembe rengini deneyeceğim. Şu tarafa. Arkadaşlar pembe o kadar fazla boyamadı. Şimdi yeşil deneyeceğiz. Yeşil renkte böyle oldu.
Altında mor pembe olduğu için açık koyulu oldu. <laughs>
Evet güzel oldu. Bu şekilde oldu. Çok hoşuma gitti. Ben böyle okula gidebilsem giderim aslında. Bu şekilde. Evet.